Köy enstitüleri ne zaman, niçin, hangi amaçla kuruldu? Bize bir şöyle bir perspektif çizer misin?
Vallahi enstitüleri Türkiye
Ben İlber başlamadan bir şey gösterebilir miyim?
Tabii ki.
Bakın.
ne?
Şunu göstermek istiyorum. Bu benim
Nedir?
Hasan Ali Yücel ve Türk Aydınlanması diye yazdığım bir kitabın ilk baskısının kapağı.
Aha.
Bakın bu kapakta Atatürk resmini görüyorsunuz.
Evet.
O resmin içinde Hasan Ali Yücel köy enstitülü bir çocuğun başını okşuyor. Hasan Ali Yücel o tarihte bakan.
Evet.
Atatürk vefat etmiş. Fakat ben bu kompozisyonla şunu vurgulamaya çalıştım. Bu köy enstitüleri, onların taşıdığı espri ve niyet Atatürk'ün kafasında planlanmış ve zamanında Hasan Ali ile de konuşulmuş bir şeydir. Atatürk hayattayken bu mümkün olmadı. Hasan Ali bakan olduktan sonra bunu harekete geçirdi. Şunu görmenizi istedim. Bir de sevgili seyircilerimize bu kitabın son baskısını tavsiye edeyim. Bu Yapı Kredi'den çıkmıştır. Hasan Ali Yücel ve Türk Aydınlanması. Burada çok zengin bir kaynakça vardır. Ne yazık ki o kapağındaki resmi artık kullanmıyorlar. Niye anlamıyorum ama o kapağındaki resim çok anlamlıydı. O bu ilk baskıyı da bu arada bastıran Kemal Gürüz'dür. YÖK Başkanı iken bunu bastırıp bedava olarak öğretmenlere dağıttıydı. Ki son derece aklı başında bir iş.
Teşekkürler Celal abi.
Evet, yani bu
İlber Hocam, senin perspektifinden şimdi o ilk denemeler, yani 37'de açılan Eskişehir'deki...
deneme tabii Atatürk'ün görmediği değil. Çünkü bu böyle kademe kademe geliştirilir. Çok taraflı, çok yorumlanması gereken bir müessesedir köy enstitüleri Türkiye tarihinde. Şeye baktığınız zaman hayatın içine Hasan Ali Bey'den evvelki Milli Eğitim Bakanı, Maarif Vekili Saffet Arıkan zamanında başlamıştır.
Evet.
Ve Tonguç'u da, Tonguç aslında biliyorsunuz Tuna boyludur. Yani bugünkü Bulgaristan'ın Türklerindendir, Rumeli Türküdür. Epey de yetişkin bir yaşta gelmiş Türkiye'ye. Öyleydi o zaman muhaceret. Ve onu bu işe, yani Öğretim Genel Müdürlüğü ile görevlendiren Saffet Arıkan'dır. Proje öyle başlamış. Hasan Ali Bey bunu almadan evvel, o da nihayet bu ordunun bir neferi, işi biliyor.
Yani o zaman tek parti dönemi. Tek parti döneminin pek kimse çok taraftarı değil demokrasi dururken ama bu gibi işlerde tek parti dönemlerinde daha bir tutarlılık ve devamlılık oluyor. Yani herkes birbirini biliyor. Tıpkı bir memuriyet gibi politikacılar da aynı saflardan sırayla geliyorlar. Onun bir şeyi ve Saffet Arıkan açıkladığı zaman mecliste bu işin doğrudan doğruya Gazi Paşa'nın zekası, zihninden, dehasından onu ilave etmiş ve kurduğu plandan ileri geldiğini söylüyor. Bu çok ilginç. Şimdi burada bazı noktalar var. Mesela İsmail Hakkı Tonguç, ki köy enstitüler ona Tonguç Baba derlerdi. Söylediğim gibi Tuna boyu Türklerinden, yani Bulgaristan'dan göç eden biri ve orada da bir eğitim görmüş. Bu sistemin, bu köy enstitüsü modelinin Bulgaristan'dan kaynaklandığını 1981 yılında 1. Bulgaristik Kongresi Sofya'da yapılıyor. Çok geniş bir katılım var. Yüzlerce tebliğ var. Bunlardan bir tanesi ve dikkat çekeni şeyindi doğrudan doğruya biliyorsunuz şeydir bizim hocalarımızdan Küçüğün şeysidir, yani tebliğidir biliyorsunuz. Yalçın Küçük'ün. Şimdi Yalçın Hoca orada şöyle bir şema ileri sürdü. Bulgaristan Komünist Partisi'nin değil, Çiftçi Partisi'nin. Yani Stambulov'un, Stambulitski'nin başında olduğu partinin geliştirdiği reformlar arasında bu köy enstitüsü gibi bir şey var. Bulgaristan çok köy ekonomisine önem veren o günden bugüne ve maalesef komünizmin son zamanında o işi iyi yürütemediler. Büyük bir çöküntü oldu ziraatta. Hatta Bilimler Akademisi'nin bile ziraat şubesi ayrıdır. Köylülüğün yetişmesine çok önem verir. Mesela bakıyorsunuz 19. asırda bile Moskova'ya, Avusturya'ya, işte Peterburg'a yahut Kiev'e okumaya giden Bulgarların çoğusu avukat, mavukat, hatta bilmem çok derin mühendislik, tababetten çok Çobanlık yapmak, yani çobanlık öğrenmek, veteriner yardımcılığı, işte ziraat memurluğu falan çabuk çabuk okuyup dönüyorlar. Çünkü daha tatmin oluyorlar, daha iyi kazanabiliyorlar. Öyle bir ziraat vardı. Köy enstitüleri de modeli de orada. Yani hemen Bulgar halkına öğretmen yetiştirmek. Bütün mühim mesele bu. O bakımdan bu bana makul bir tebliğ gelmişti. Çok enteresandı. Ve bizde de bu böyle gitmiş. Şimdi burada 1940'tır tabii asıl köy enstitüleri kanunu. Ve bunların 13'ünün birden açılması o tarihi bulmuştur. O anlamda Atatürk görmemiştir. Ama ilk önlem, ilk başlangıç oradadır. Daha da enteresanı Türkiye Cumhuriyeti'nin bazı düsturları var. Bu düsturlar şunlar. Sizin bilmem kaç bin köye adam yetiştirip göndermeniz mümkün değil. Hiçbir şey yapmadan oturmanız hiç mümkün değil. Kitaba uymuyor. Nasıl bir çare uygulayacaksınız? Bir, sizin elinizde orada okuma yazma bilen kim var? Askerliğe gelen çavuş ve onbaşı olan zeki çocuklar, orada okuma yazmayı öğrenen veya çok az bildiğini orada geliştiren, bunları kullanıyor. Mesela bunların sağlık memuru olduğunu bizim kuşak, bizden gençler bile gördüler. Bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Kan örneği almayı öğreniyor. Yani o numuneyi şeye yolluyor, Hıfzı Sıhha Enstitüsü'ne. O yüzden müthiş bir anket var. Kan gruplarını, hastalıkları tespit, takip etmek mümkün oluyor. Bunlar ne yapıyor? Köy eğitmeni oluyor. Köy eğitmeni olarak yetiştiriliyor. Bildiğimiz anlamda dört dörtlük yetiştirilmiş bir öğretmen değildir ama etrafındaki çoluk çocuğa hiç değilse okuma yazma ve bazı şeyleri öğretebilecek durumdadır. Bu tip adamları biz gördük, bizim kuşak gördü. Bizim arkadaşlarımızın içinde bu gibi eğitmenlerin çocukları vardı. Ben baktım, vallahi bunlar iyi öğretmenler. Yani kendini de geliştirebilmiş sonradan. Kaynağına bakarsanız köy çocuğu, köyden çıkmamış bir saate kadar, yani askerlik hariç, ama bu işi öğrenmiş. Köy enstitülerinde başka bir şey başladı. Tatbikat. Müzik öğretiyor, tarım öğretiyor, iş öğretiyor, tarih, coğrafya, matematik öğretiyor. Bunlara dikkat ediyor. Bunun ilk hocaları da çok enteresan insanlardı. Mesela Mualla Anhegger, Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nde mimar. Bizim sarayında restorasyon şefiydi Topkapı Sarayı'nın bir ara.
Yani bunlar biraz da fedakar böyle. Bilhassa bir safhadan sonra bu köy enstitüleri geliştikçe okuma yazma yani imkansız, imkanları dar öğretmen adayları değil de bayağı yüksek tahsiller de gitmiş. Sonra mesela bir Rauf İnan vardı. Bizim kuşak bu zatı tanıdı. Bu çok hürmet gören bir öğretmendi. Almanya'da yetişmişti. Çok da sert metotları olan biriydi. Bu mesela gece gündüz neredeyse çalışırmış yani bulunduğu köy enstitülerinde. Burada çocuklara her şey bir arada öğretiliyor. Bu çok önemli. Ve bunlardan onun için enteresan insanlar çıkıyor. Ben ortaokulda Avusturya Lisesi'nden geldiğim zaman Orta 2 Atatürk Lisesi'nde böyle öğretmenler vardı. Ve iyi öğretmenlerdi bunlar. Yani öğrettiği şeyi biliyorlardı. Pedagojik metotları çok değişikti. Çok kırsaldı biraz. Ama biliyorlardı işi. Bunların yanında bir de eğitim enstitüler vardı. Yani Gazi Eğitim, Çapa, Bursa, Balıkesir Necati, işte Buca, İzmir gibi yerden gelen mezun olan öğretmenler vardı. Ben tabii bir yanda bu ikinci grubu daha çok benimsemiştim o zaman da sonra da. Ama bu bir şeyi değiştirmiyor. Şurası çok açık ki Türk köyünden 1940'tan itibaren doğrudan doğruya öğretmen ve bir tür aydınlığa doğru giden öğretmen yetiştirilmesine başlanmış. Burada mutlaka aksamalar olmuştur. Tenkitler çok değişik yöndendir. Duyduğumuz tenkitlerin içinde bunlar komünisti gibi yuvarlak bir laf var. Neyin komünisti? Benim tanıdığım köy enstitülü hocaların içinde komünizmi öğretecek, o tatbikatı götürecek adam yoktu. Onu söyleyeyim. Bir kısım tenkit de bizim edebiyatımızda Kemal Tahir'in ortaya koyduğu Bozkır'daki çekirdek diye buralarda çok zicri, yorucu yöntemlerle çocukların eğitildiği ve iyi netice alınamayacağı gibi bir netice çıkarıldığı ki köy enstitüler çok kızmışlardı bu romana. Hatırlarsınız belki. Yani bizim kuşak daha iyi hatırlıyor. Köy enstitülerinin maalesef ilk 6-7 sene içerisinde çok büyük başarı sağlamasına, buradan aşağı yukarı 17 bin öğretmenin mezun olmasına, Bunların içinde %15 kadarı da bayan öğretmenler, muallime. Bu çok önemli bir katkıdır. Çünkü Bulgaristan'ın uyanmasında 19. asırda cemiyet hayatına Gospoja Učitelnica'nın, bayan öğretmenin girişi çok önemlidir. Bu tanzimatta da tatbik edildi. Şimdi bahsedeceğim eğitim enstitülerinde Cevdet Paşa'nın kurduğu 1848'de eğitime başlayan Darül Muallim'in yanında bir müddet sonra Darül Muallimat açıldı. Ve Osmanlı taşrası bayan öğretmen gördü. Bu çok önemli. Bu öğretmenlerin ne olduğunu, neler yaptığını edebiyatımızda bile muhtelif kaynaklarda takip edebilirsiniz. Çalıkuşu Feride'den başlayarak. Çok önemli bu. Feride tabii Darül Muallimatlı değil. Fransız okulundan çıkma bir paşazade torunu. Ama yani muhiti çiziyor. Köy enstitüleri bundan sonra inanılmaz bir biçimde darbe yemeye başladı. Bu darbe hiç başka yerden gelmiyor. CHP'nin kendinden geliyor. Ve Reis-i Cumhur, Milli Şef İsmet İnönü'yü bile ikna etmişler. Buralarda solculuk yapıldığı, eğitimin yeterli olmadığı vesaire gibi telkinlerle okulların üstüne yürünmüş. Muhtelif laflarla, muhtelif rivayetlerle, bazen de belki senetli sepetli şeylerle. Şunu söylüyor, buradaki hocalar ebedi şefimizi Atatürk'ü tenkit ediyorlar diyor. Bu da olmuş olabilir. Yani bir kısmı öyle bir solculuk yapıyor ki Atatürk'ü köylü değerlerine yaklaşmamakla, belki burjuva hayatı getirmekle. Bunlar yapılan tenkitler. Böyle şeyleri ele alıyorlar. Ama şurası bir gerçek. Bu okullar bilhassa 46'da önce Maarif Vekaletinden, ki en uzun boylu Maarif Vekilliği yapmıştır. Eğitimdeki katkılarının yanında bilhassa kültür hayatında biliyorsunuz. Batı ve Doğu klasiklerini çevirtmek vesaire gibi şey. Önce onu aldılar. 7,5 senelik Maarif Vekilliğinden sonra Hasan Ali Yücel Bey enteresan bir adamdır. Bir takım muhalifler adamı komünizmle itham ediyorlar. Mümkün değil. Çünkü Hasan Ali Yücel Bey'in eğitimi ortadadır. Kendisi İbnül Emin Mahmud Kemal İnan'ın Bayezid'deki konaktaki ilmi toplantılarının üyesidir.